Yine bulutlar seyrini unutmuş, semaya baksana matem mi tutmuş. Yine bulutlar seyrini unutmuş, semaya baksana matem mi tutmuş. Gökte ne ay var ne de bir yıldız, her taraf karanlık neden ıssız. Gökte ne ay var ne de bir yıldız, her taraf karanlık neden ıssız.
Sen yoksun diye, sen yoksun diye her gün ağlıyorum. Sen yoksun diye, sen yoksun diye, sen yoksun diye her gün ağlıyorum. Sen yoksun diye.
Esen rüzgarın kesilmiş nefesi, coşkun dalgaların çıkmıyor sesi. Esen rüzgarın kesilmiş nefesi, Coşkun dalgaların çıkmıyor sesi. Bu ne sessizlik, bu ne durgunluk. Doğan güneşe bak, rengi soluk. Bu ne sessizlik, bu ne durgunluk. Doğan güneşe bak, rengi soluk.
Sen yoksun diye, sen yoksun diye her gün ağlıyorum. Sen yoksun diye, sen yoksun diye, sen yoksun diye her gün ağlıyorum. Sen yoksun diye, sen yoksun diye, sen yoksun.